Merhaba, şimdi Fener Mahallesi'nde, Fener sitesindeyiz. Dördüncü katta bir dairemizdeyiz. üç artı bir bir daire. Şu anda görmüş olduğumuz kapıdan girdiğimizdeki hemen sağ taraftaki oldukça geniş bir oda. Zaten geniş bir daire. Hemen yanında özel olarak tasarlanmış, yapılmış mutfak bizi karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi e, ankastresi, Siemens e, artı buzdolabı, çift kapılı buzdolap, özel yapılmış tasarım dolapları mevcuttur. Geniş bir e, daire. Balkonu panjurla kapatılmış, artı aynı zamanda katlamalı camla da kapatılmış. Geniş, geniş bir balkona sahip bir oturum alanı var. Sürgülü kapı yapılmış. Mutfaktan çıkış. Kaloriferli, kombili, kombi makinesi de zaten takılmış. Buradaki vestiyer dolabı çok şık bir şekilde gömme dolap olarak yapılmış kapının girişindeki. Yine güzel bir dolap bizi karşılamakta. Kapıları sürgülü kapı olup mutfak kapısı çok şık dizayn edilmiş. Hem sürgülü hem camlı kapılar. Hemen yanında salona giriyoruz. Salon L salon. Panjurlu, ısı camlı, pimapen camlar mevcut. Koltukları, yemek masası sekiz kişilik, vitrini, televizyonu ve e, konsolu mevcut. Klimalı aynı zamanda. Keyifli bir daire. Görmüş olduğunuz gibi renkler de son derece tasarlanmış ve bir mimar eli değmiş bir daire. Burada kileri var ve küçük bir tuvaleti var. Ee, yangın merdivenine çıkış var. Kısa bir küçük koridorun ardından bir banyomuz var. Büyük, kullanışlı. Seramikler, yer seramikleri, mermerler oldukça kaliteli, kullanımı kolay, kaymaz ve yeni son model ürünler. Özellikle armatörler, duş armatörleri ve e, lavaboda kullanılan armatörler bu şekilde. Ve arkasından bir yatak odamız var. Yatak odamızda güzel büyük bir gardırobumuz. Ee, çok amaçlı yapılmış. Tavana kadar çok da güzel dizayn edilmiş renkler anlamında. Yatağımız, yine televizyonumuz, konsolumuz, çekmecelerimiz yatak odasına bağlı. Ee, hem kombi makinesini ve klimanın konulmuş olduğu bir e, panjurlu, yine camlı bir arka balkon var. Çok amaçlı da kullanılabilir, depo olarak da kullanılabilir, çamaşır balkonu yapılabilir. Burada ekstra bir banyo ait ebeveyn banyosu dediğimiz bir e, duşumuz var.
Duş olarak kullanılmış. Böyle keyifli bir daire. Burada ise e, şu an gördüğünüz eşyalar gidecek. Bunlar hazırlanmış, toparlanmış. Ev eşya olarak kiraya verildikten sonra e, gidecek olan eşyalar var. Burada da yine klimamız mevcut. Yine buranın da bir balkonu var, kapalı balkonu. Ve burada da bir gardırop, aynalı bir gardırop şöyle görmektesiniz. İç kapılarının dizaynı gördüğünüz gibi bu şekilde. Özel tasarım. Şöyle uzaktan göstermek istiyorum. Bütün oda kapıları da aynı şekilde. Bu şekilde. Yani üç artı bir keyifli, kullanışlı bir daire. Kiraya en kısa zamanda verilecektir. Teşekkürler.